Hepiniz hoş geldiniz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Bugün ya da biraz daha açalım ya, ne olacak? Şu kadar yeter. Bugün bu lanet olası oyunun yeni bir videosunu çekeceğiz. Gece dörtte kalmıştık. Ee, orospu çocuğu Bonnie bizi hoplatmıştı sonda. Şimdi gece dörtten devam edeceğiz. Gece beşe geçmeye çalışacağız. Gece beşe bu bölümde geçersem altıncı hani pardon beşinci geceyi de oynayacağım. Ama biraz zor gözüküyor. Neyse. Evet, başlayalım. Bu arada arkadaşlar her gün video atmaya çalışıyorum ama yarın atamayacağım. Çünkü yarın benim doğum günüm. Şimdi. Ama bu ibne, he tamam, susturduk değil mi bunu? Bu geceyi geçebiliriz. Sadece ventlere biraz daha sık bakmam gerektiğini öğrendim. O yüzden ventlere biraz daha bakacağım. Korktum. Bir, bir sıçtım altıma az önce. O bir kamera gitti, orada bir bıraktım. Neyse. Evet. Foxy git. Arada şu ventlere bakmak lazım. Çünkü Bonnie geldi, hoplattı bizi. Çok ventten gelen var. İşte bir, iki, üç, hatta dört tane falan. Evet, mesela İbne balon bu. Yavaştan hareketlendi. Bayağı şu an dikkat etmemiz lazım. Ananı sikerim. Ki Mangle sesi galiba. Evet, Mangle bu. Foxy geldi. Mangle da yakınlarda ama. Gitti değil mi Foxy? Gitmediyse öldüm çünkü. Vent geliyor. Biri Vent'ten geliyor. Mangle'da sıkıntı değil ya Mangle. Hani Mangle'ı anlıyoruz zaten girdiği zaman ofise. Foxy yine geldi. Foxy beni seviyor ya. Geldi. Sanırım Vent'te biri var.
Evet, gece iki, e, saat ikiye geldik. Birileri geliyor. Kim bu? Oo, oh, oo. Bonnie. Bonnie vent'e girdi. Çünkü Bonnie bir kaşar. Aa, demek ki Bonnie gelmeyecek. Balon çocuk geliyor. Korktum. Korktum. Git. Git. Biri geldi, gelmiş olabilir. Oh. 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 Öldüm. Bonnie geldi. Aa, öldüm. Takamadım ki. Geberdim. Oh! Ventlerde biri var mı? Aa, flash'ım bitti. Flash'ım. Flash. Flash'tan gideceğiz. Aa, ananı sikeyim. Reflekse bak. Flash'ım bitti arkadaşlar. Ya ben yok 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 yok, bu, bu gece gelmez. Ha. Ofise biri girdi bu arada. Bu gece ooo. Freddy gelmiş. Yapma, öldüm galiba bu sefer. Gerçekten ben mucize yaşıyorum şu anda.
Oo, wow, wow. Götüme basacaklar birazdan. Yeter amına koyacağım şimdi ben ya. Yeter amına koyayım ya. Pandik yiyeceğiz, yiyemiyoruz her türlü. beş. Geçeceğim galiba. Mangle mı geldi? Ananı sikeyim. Kim geliyor? Kim geliyor? Ne geliyor? Geçtim, geçtim. Allah'ım çok mutluyum. Flash'ım bitti, geçtim. Ah! Ah! Elim titredi, bir dakika. Amına koyayım. Aa, geçtik vallahi geçtik sonunda. Aa, bu ne? Oo, Puppet bizi takipliyor. Beşinci gece. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Beni bırak. Yok, istemiyorum. Yine It's me yazısı. Evet, beşinci gece. Yani normal bir oyunun son gecesi ama altıncı ge-, altıncı gece de var. En zor gece bu olacak bizim için. Konuşma. Dın. Bak nasıl gidiyor arkadaşlar. Başladık. Sen git. Git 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 git. Git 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 git. Git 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 amına kodum iblisi, git artık be.
Ventlere bakacak zamanım yok. O yüzden hani pantolonuma bırakmayayım diye şöyle saniyelik bakmak istiyorum. Na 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 da, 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 da. Gece bire kadar şöyle gidelim ya. Hiç. Foxy yine geldi. Golden Freddy falan gelmedi hiç. Onu ben merak ettim. Korktum bak yine, bak yine kalpten gidiyordum. Aa. Balon çocuk geliyor. Bu ne? Havalandırma sesi duyduğumuz zaman maske takarız. Kim girdi? Habersiz geldin, ayıp ediyorsun. Chica. Chica'yı atlattığımız iyi oldu. Bu arada bekliyordum. Oo. Oo. Yok, bunda da yemeyiz. Foxy. Öldük mü acaba? Puppet'tan gideceğiz. Yalnız Vent'ten çok dolaşıyorlar. Bak sizi sikerim. Bonnie de var.
Oğlum bak konuşamıyorum. Stres, Allah Allah Allah. Foxy'den ölebilirim bu arada. Aa, Fox öldürecek. Foxy. Dur lütfen, lütfen öldürme. Bekle bekle. Foxy dur. Foxy. Foxy. Tamam. Kim geldi acaba? Acaba? İyi dayandım. Chica gelebilir her an. Oh, oh, oh. Şu an hiçbir şey kontrolüm altında değil. Bu yavşak da geldi. Gece dörde kadar gerçekten iyi dayandım. Ay saat dörde pardon. Yemezler. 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 Geçecek miyiz? Geçecek miyiz? Haydi. Haydi. Foxy'ye. Elim ayağıma dolaştı. Hayır.
İşte budur. İşte budur. İşte budur, bitti. Amına koyarlar böyle adam. Adamın Adamın amına koyarım, bitti. FNAF bitti. FNAF iki bitti. Of, gerçekten elim ayağıma dolaştı. Aa. yüz dolar için, yüz dolar elli sent için yaptık şunu. Ve gördüğünüz gibi altıncı gece açıldı ama altıncı geceyi bu videoda oynamayacağım. Bir dahaki videoda oynayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.